Sence insan zekasının sınırlarını zorlayıp hayal gücümüzün ötesine geçebilir miyiz? Aİ-ZEKALI kanalına hoş geldiniz. Bugün yapay zekanın nereye kadar ulaşabileceğini, geleceğin teknolojilerinde bizi nelerin beklediğini sorgulayacağız. Yapay zeka, öğrenme kapasitesi ve kendini geliştirme yeteneğiyle her geçen gün daha da ileri gidiyor. Tıp alanında çığır açan keşiflerden, karmaşık bilimsel problemlere çözümler üretmeye, sanatsal içerikler yaratmaktan, en derin sorularımıza cevaplar vermeye kadar birçok alanda etkisini artırıyor. Peki bu ilerlemenin bir sınırı var mı? Yapay zeka bir gün kendi bilincine sahip olabilir mi? Veya insanlığın en büyük zorluklarına kalıcı çözümler üretebilir mi? Bu kanalda yapay zekanın potansiyelini, gelecekteki rolünü ve insanlıkla olan etkileşimini derinlemesine inceleyeceğiz. Her yeni gelişmeyle birlikte gelen heyecanı ve beraberindeki soruları birlikte keşfedeceğiz. Siz de bu merak uyandıran yolculuğa katılmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yapay zekaya sormak istediğiniz soruları yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.